Meşhur Türkçe Mevlid kasidesinin yazarı Süleyman Çelebi Hazretlerinden bahsedeceğiz. Bu büyük veli Bursa'da doğar. Kaynaklarda Süleyman Çelebi'nin doğum tarihine dair bir kayda tesadüf edilmez. Ancak Süleyman Çelebi'nin Mevlid'i altmış yaşında yazdığı ve eserin bin dört yüz dokuz senesinde bittiği, en eski olarak bilinen nüshasında mevcut bir beyte istinad etmektedir. bin dört yüz yirmi iki senesinde vefat ettiği bilindiğine göre, onun bin üç yüz elli bir senesinde doğduğu neticesi çıkmaktadır. Sultan birinci. Murat Han'ın vezirlerinden Ahmet Paşa'nın oğlu Şeyh Mahmud Efendi'nin torunudur. Mahmud Bey, bin üç yüz otuz sekiz senesinde Sadrazam Süleyman Paşa ile Rumeli'ye Sal'la geçenlerdendir. Süleyman Çelebi Bursa'da asrının ileri gelen alimlerinden ilim tahsil eder. Büyük bir alim olarak Sultan Yıldırım Bayezid zamanında Divan-ı Hümayun imamı, sonra da Bursa'da onun inşa ve ihya ettiği caminin imamı olur. Resulullah Efendimiz'e olan muhabbeti, Vesiletün Necat isimli Mevlid kasidesini yazmasına vesile olur. Eserini yazmasının sebebi olarak gösterilen hadise hakkında Kühnül Ahbar, Güldeste, Tezkire-i Latifi ve başka kaynaklarda geniş bilgi vardır. Süleyman Çelebi'nin vefatı için düşürülen tarih, Rahat-ı Ervah'tır. Mezarı Bursa'da Çekirge yolu üzerindedir. İyi bir tahsil gören Süleyman Çelebi, Bursa'daki Ulu Cami'nin baş imamlığına getirilir. Bu görevdeyken Mevlid-i Şerif'ini yazar. Mevlid-i Şerif'inde hep ehli sünnet itikadını anlatır. Ölmeyüp İsa göğe buldu yol, ümmetinden olmak için idi ol. Beytini söyledikten sonra Resulullah Efendimizin faziletlerini şöyle izah etmiştir. Dahi hem Musa elindeki asa, oldu onun izzetine ejderha. Çok temenni kıldılar haktan bunlar, kim Muhammed ümmetinden olalar. Gerçi kim bunlar dahi mürsel durur, lakin Ahmet eftalü ekmel durur. Zira eftalliye ol elyak durur. Anı öyle bilmeyen ahmak durur. Süleyman Çelebi, Mevlidinde Allahü Teala'nın mutlak iradesini, yoktan var ettiğini ve Muhammed Aleyhisselam'ın hiçbir mahlukta bulunmayan üstün, yüksek ve emsalsiz vasıflarını anlatır. Her kelimesinde gönlü Resulullah aşkıyla yanan bir müminin engin aşk ve muhabbet kokuları vardır. Hz. Muhammed'in diğer peygamberlere olan bütün üstünlükleri en güzel kelimeler ve en veciz ifadelerle anlatılır.
Mevlid, münacat, Allahü Teala'ya yalvarma. Veladet, Peygamberimizin doğumu. Risalet, peygamberliğin bildirilişi. Miraç, göklere çıkışı, cenneti ve cehennemi görmesi, rıhlet, Peygamberimizin vefatı ve dua bölümlerinden ibarettir. Söze Allahü Teala'nın ismi şerifiyle başlayan Süleyman Çelebi, Adem aleyhisselam'dan Peygamberimiz Muhammed aleyhisselama kadar bütün dedeleri olan peygamberlerin alınlarında nur parladığını ve bu nurun Muhammed aleyhisselama intikal ettiğini anlatır. Peygamber Efendimizin doğuşuna geniş bir yer ayırarak, o doğarken annesinin neler duyup neler gördüğünü, bu anda bütün varlıkların engin bir neşe içinde kaldıklarını, bütün zerrelerin onu büyük neşe içinde karşıladığını söyler. Mevlid'de bundan sonra Muhammed aleyhisselama peygamberliğinin nasıl bildirildiğini ve Miraç hadisesinin nasıl olduğunu anlatır. Derin üzüntü içinde yazdığı rıhlet ve daha sonra duayla Mevlidini bitirir. Peygamber Efendimizin her varlığın yaratılışı sebebi, bütün yaratılmışların en şereflisi ve onu bütün peygamberlere üstün kılan Allahü Teala'ya şükürler etmektedir. Eserde çok olgun fikirler ve kompozisyon bütünlüğü vardır. Mevlid, mesnevi şeklinden ziyade kaside şeklinde tertiplenmiştir. Bazı yerlere gazel parçaları da ilave edilmiştir. Aruz vezniyle yazılmış, failatün failatün failün kalıbı kullanılmıştır. Yalnız bir yerde mef'ulü failatü mefailü failün kalıbına yer verilmiştir. Kafiyeler güzel ve sağlamdır. Süleyman Çelebi, Mevlid'in mısralarının mükemmel olması için çok titizlik göstermiş, bu sebeple Mevlid, üstün sanat sahibi divan şairlerince dahi sevilip beğenilmiştir. Mevlid'de hem olayların hem de düşüncelerin anlatıldığı yerlerde en kısa, en uygun ve mümkün olan en sade anlatım şekli kullanılmıştır. Mevlid'de hemen her türlü söz ve ifade sanatına rastlanır. En çok cinas, teşbih ve tekrir gibi sanatlara önem verilmiştir. Bölümlerin ve kitabın bütünlüğüne titizlik gösterildiği kadar her mısranın ayrı ayrı güzelliği de gözden kaçmamaktadır. Mevlid, lirizm yani içlilik ve öğreticiliği yani didaktizmi iyice kaynaştırmış bir şiir kitabıdır. Kuruluktan uzak olduğu gibi sırf coşkunluktan da ibaret değildir. Görünüşte kolay fakat denendiğinde benzerinin yazılmasının çok zor olduğu görülür.
Süleyman Çelebi Hazretleri, Mevlidinde Arabi olarak bir ön söz yazarak şöyle buyurur. Rahman ve Rahim olan Allahü Teala'nın ismiyle başlarım. Muhammed aleyhisselam'ı bütün yaratılmışların sebebi, en şereflisi ve en azizi yapan, makamı Mahmud'la şefaat hakkını vererek onu bütün peygamberlerden üstün kılan, ismini onun ismiyle yan yana yazarak, hasetçi şeytanın burnunu sürtüp, onun şanını yücelten Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun. Muhammed aleyhisselam, Allahü Teala'nın indinde çok makbuldür. Allahü Teala'nın melekleri onun yardımcılarıdır. Ağaçlar, toprak ve taşlar onunla konuştular. Onu sevenler dünyada ve ahirette sevilip kurtulurlar. Ona düşman olanlar kovulup cehenneme atılırlar. Bizi Muhammed aleyhisselamın ümmeti yapmakla şereflendiren Allahü Teala'ya hamd ederim. Şeriki ve benzeri olmayan, mekandan münezzeh bulunan Allahü Teala'nın bir olduğuna şehadet ederim. O, herkesin kendisine muhtaç olduğu, ibadet ettiği ve yöneldiği Allahü Teala'dır. O, şanı yüce, kullarını merhametle bağışlayandır. Güzel ahlak ve cömertlik gibi pek çok meziyetleri ortaya çıkaran, vaat edilen kıyamet gününde her tarafta şefaati kabul edilir bir şefaatçi olan Muhammed aleyhisselamın Allahü Teala'nın kulu, Resulü ve Habibi olduğuna şehadet ederim. Allahü Teala ona seçilmişlerin en üstünleri olan temiz aline ve ashab-ı kiramına sonsuz rahmet etsin.